Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Arkadaşlar uzun zamandır sadece short videosu çekiyorduk. Bugün de harika bir kum boyama videosuyla karşınızdayız.
Evet.
Gördüğünüz gibi bende şöyle minik bir prenses var.
Benimki de böyle bir yaramaz bir prens.
Ben de fasulye.
Gördüğünüz gibi fasulyemiz de yardım için bizlerle.
Evet, buradayım.
Hadi hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Haydi hemen başlayalım.
Gördüğünüz gibi burada bir sürü kumlar var arkadaşlar.
Ben şunu çıkartayım.
Renkli renkli.
Şu da gördüğünüz gibi modelimiz.
Ondan baka baka yapacağız.
Bu renk yapmaya çalışacağız.
Benim de prens.
Şöyle. Şu küçük resimlerdeki renklere göre yapacağız arkadaşlar.
Kumlarımız yettiğince.
Evet.
Yalnız dikkat edin de kum boyaları birbirine karışmasın.
Tamam.
Evet.
Ben başlıyorum.
Karışınca da rengarenk bir şey oluyor. Çok da fark etmiyor bence.
Evet.
Ben ilk önce,
Öyle mi?
Öyle de güzel oluyor.
ben ilk önce kediciğimden başlamak istiyorum.
Ne renk o kedicik?
Sarı.
Tamam ben de prensesin saçından başlıyorum. Yani şu kısmı. Benimki pembeymiş.
Sen onları açarken ben de buradan bir taraftan kumlarımızı ayırayım.
Benim de ayırabilir misin?
Evet.
Tek tek dökmesi kolay olsun.
O benimki galiba anne.
Evet bu seninki kızım.
Arkadaşlar şu çıkardığımız beyaz yerler var ya oralar yapışkan. Kumları döktüğümüz anda kumlar buraya yapışacak.
Yapışmayan kumlar da yerlere dökülecek.
Evet.
Evet. Kim süpürecek sonra onları?
Tabii ki fasulye.
Tabii ki fasulye ben.
Arkadaşlar kediciğin yüzü çıktı.
Kulağının biri yok gibi o niye böyle? Ha şurada elinin altında kalmış. Ha.
Arkadaşlar ben şimdi döküyorum.
Hadi bakalım.
Bakın ilk döküş Gökçe'den geliyor. Ay.
Dın dın dın.
Sarı sarı.
Aha.
Evet çok güzel.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Bütün sarıyı oraya kullandık ama başka sarı var mıydı?
Resimde var mı baksanıza bir.
Bakalım.
Bilmem ki.
Nerede resmi?
Resim nerede? Şurada.
Hmm.
Buldun mu?
Bir tane tacı.
Ana.
Ya tacı varmış.
Tacı ve şu nokta.
Şuraya da varmış ama yeter bence.
Ben de sarı çok az kullanılmış.
Bence de.
Benden kullanabilirsiniz.
Ben de onu diyecektim tam Defne'den alırız borç.
Döküyorum.
Ay.
Çok güzel oldu.
Çok iyi oldu Evren baksana.
Bakalım. Oo harika oldu be.
Ben saçlarını yapacağım şimdi.
Bakalım.
Döküyorum. İnşallah yeter.
O pembe renk çok güzelmiş Defne ne kadar fosforlu.
Evet. Hafif yayınca daha iyi olmuş.
Evet.
Evet.
Gökçe gel biz ellerini açalım pembe yerlerini. Pembemizi kullanalım ablan saçlarına verelim kalanını.
Tamam.
Şu yerde kalan sarılar boşa gitmesin. Tacımızı dolduruyorum ben biraz daha.
Ay, kırıldı.
Şimdi kum boyamamıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Ellerimiz pembiş, kemerimiz sarı, tacımız sarı, bir de kedimiz sarı.
Arkadaşlar benim de saçları pembe. Sonra eteği de kırmızı.
Defne sen şimdi nereye yapıyorsun? Bak bakayım.
Bakayım. Ben mavi yerleri yapabilirim.
Tamam mavi yerleri aç sen. Bizde tacımızın o ucundaki yuvarlak yerler var ya şunlar.
Şunlar.
Bunlar turuncu sanırım Gökçe.
Evet turuncu da var.
Değil mi? Turuncumuz da var. Bak görüyor musun nereler mavi?
Ben
Ayakkabıları mavi. Bir de tişörtünün kolları mavi şu yanlar. Defneciğimin mavisini açayım ben de bir taraftan.
şu beyaz yerler mavi olacak.
Biz de açıyoruz mavimizi.
Ben de tuz gibi döküyorum artık.
Sonra da tavşanına geçelim.
Kendini dökecek misin?
Evet.
Bak Defne gibi. Bak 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 Defne ne güzel yapıyor. Azar azar. Birazcık yukarıdan dök ya. O kadar da azar demedik. Bak şöyle. Öyle yapınca hep aynı yere geliyor. Kumumuz hemen bitiyor. Şöyle şöyle sallaya sallaya tamam mı? Bir şey diyeyim mi? Mavi herkesin mavisi yetecek bence.
Bence de.
Orada kenarda kalanlar da yapışkanın üstüne gelsin.
Keşke benim de böyle mavi bir elbisem olsa.
Maviye ihtiyaç var mı?
Ee, galiba var ablama.
Benim yok.
Bizim bizim bitti mavimiz.
Benim de bitti.
Mavi yerimiz çokmuş.
Evet arkadaşlar elbisesi de bitti.
Bizimki de bitti. Göster.
Şöyle.
Aa!
Oo.
<laughs> Gittikçe güzelleşiyor ha. Hiç böyle olacağını tahmin etmiyorsun.
Renkler.
Şimdi turuncu yerler.
Turuncu yerlerdeyiz biz. Senin var mı turuncun?
Benim var burada ihtiyacınız olursa.
Tamam. Salla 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 daha uzağa salla.
Benimkinin kollarını birazcık sarı serpiştiriyorum.
Ha. Fasulye yardıma geldi yine.
Galiba bize yetmeyecek.
Yeter kız. Bak o kenardakiler dökülecek ya. Yaşasın mor tavşanımız da hazır.
Nerede?
Bakın.
İşte hem de morlu hem de simli.
Hayvanı spreyle dalmışlar. Mor spreyle.
Ben gelmem buradan biraz daha almalıyım şurasını.
Birazcık mor mu lazım?
Bakın
Oldu mu?
Şurasına.
çok güzel.
Olur.
Aa, dökülüyor.
Bizde başka mor kalmadı. Yetiştir o morunu.
Evet.
Bence yeter. Tam böyle sınırda koymuşlar
Böyle.
Döküyorum.
boyaları.
Evet.
Kırmızı geliyor. Yukarıda. <laughs> Aşağısı elbisesi. Oley.
Elbiseden başka her yere döktünüz yani.
Sen şimdi görürsün birazdan.
Bu benimkine
Ha.
Oldu mu?
bakın.
Bak.
Oldu mu sizinki de?
Güzel.
Oldu tabii. Sen dalga geç dur.
Uhu.
Ha. Prensimizin ağzının içi de pembe. Ne kadar sağlıklı olduğunu gösteriyor. Değil mi annem?
Pamuk şeker yemiş olmasın?
Evet.
Ay belki de.
Bakın ben beyaz kısımlarını da yaptım.
Hayır.
Dökelim.
Acaba birazcık pembe alabilir miyim?
Ay hiç kalmadı pembemiz. Ağzına pembe mi lazımdı Defne?
Heh.
Arkadaş.
Ha, yetiş Defne. Yetiştir bunları.
Ağzının için rengarenk oldu.
Oldu mu?
Evet oldu oldu.
Ben gözlerin içini rengarenk yapmak istiyorum.
Ha, tamam.
Yalnız şunlardan.
Kız gözlerin içi rengarenk olursa hasta deriz şimdi.
Uhu.
Az önce çok sağlıklı dedik, ağzın içi pembe dedik. Gözlerimizin içi beyaz.
Sen ne yapıyorsun orada sessiz sessiz?
Ben burada şimdi şu kısımlarını yapıyorum. Biraz o kısımlarını renkli yapacağım ben de.
Evet, gözlerimiz de bitti.
Gökçe maşallah hızlısın.
Tabii ki de.
Öyle.
Oo, gözünün bebekleri beyaz ama Gökçe şimdi tutar onları mor yapar.
Benimki bitti.
Bitti mi her yere?
Evet bakın.
Fotoğraftakiyle aynı mı resimdekiyle?
Evet aynı.
Göster bakalım Gökçe aynı oldu mu seninki? Evet yeşil saçlar, kırmızı elbise, mor tavşan, sarı kedi. Bravo Gökçe seninki olmuş. Seninki bakalım olmuş mu? Pembe saçlar, mavi elbise. Evet Defne seninki de olmuş. Harika.
Çok tatlı gözükmüyor mu?
Gözleri keşke, göz bebekleri keşke mavi olsaydı.
Kız yapma.
İlk aldığımda böyle sapsarı hiçbir şeye benzemiyor da böyle renklendirince harika oluyor.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar kum boyamalarımızı tamamladık. Gördüğünüz gibi rengarenk prens ve prenses çıktı.
Evet Gökçe'nin bir prensi var. Şöyle yaramaz bir prens. Fasulye teşekkür ederiz desteklerin için.
Ben de rengarenk bir kraliçe artık o zaman.
Sen pek rengarenk değilsin.
Bugün solgunum biraz değil mi?
Evet bugün biraz yorgun Esra.
Evet.
Anneler günü kutlamasına gitti de ondan yorgun.
Evet.
Gezmekten yorgun yani.
Bugün sabahtan beri kutlamadan kutlamaya geziyorum.
Evet arkadaşlar kum boyamamızı bitirdik ve videomuzda sonuna geldik.
Yapma be. Sonuna mı geldik?
Evet.
Bitti mi yani?
Evet.
İnanmıyorum.
Bitti.
Benim harika bir prensim oldu.
Evet Gökçe'nin prensi böyle arkadaşlar.
Benim de güzeller güzeli prensesim var.
Evet ikisi de harika görünüyor bence.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kanalımızı takip edip de abone olmayı unutmayın.
Sakın unutmayın ha.
Unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.